Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Doruk.
Ben Uğur.
Bugün sizlerle birlikte PES 2020 kapışma yapacağız.
Kapışma ligine başlıyoruz.
Kapışma ligine başlıyoruz arkadaşlar.
Hadi geçelim.
Aynen, hadi geçelim.
Zaten biliyorsunuz şeyleri. 90 dakikada kazanan 3 puan, uzatmalarda kazanan 2 puan, penaltılarda kazanan 1 puan alıyor.
Evet, ligimiz başladı.
Bizim takımlarımız kaybettik, o yüzden dün açtık arkadaşlar.
Evet, dün açtık ikimiz hesaplarımızı.
Öyle işte yani görürsünüz takımlarımızı zaten.
Ama ondan önce Maradona'mız, Legends'larımız, iyi takımlarımız vardı.
Aynen, biraz iyi takımlarımız vardı, kaybettik.
O hesaplarımızı kaybettik.
Zaten görürsünüz siz zamanla şu anki kadromuzda. Başlıyoruz arkadaşlar.
Aynen.
Başlayalım.
Başla. Ben Gazişehir Gaziantep'im arkadaşlar.
Bu arada Onyekuru 88'lik arkadaşlar ama hala yavaş, hızı 100'e yaklaşık olmasına rağmen.
Griezmann ver Talisca değilmiş lan o.
Tamam.
Tamam olsun, sıkıntı yok.
Bileyim. Öyle ağır şey amaçlı. Dostluk amaçlı yani.
Aynen, dostluk amaçlı.
Rekabet değil. Canımız sıkıldı zaten, uzun zamandır da video atmıyoruz.
Bunun için kusura bakmayın arkadaşlar.
Biz şey planlamıştık da 300 görüntülenmede de hiç uğraşamayız şimdi. Bir çünkü şeyi test etmek yok. PES izlenir mi? Of, pasa bak. Ay. Oha!
Oha, kazma Griezmann.
Arkadaşlar nasıl çıkardı onu?
Kazma Griezmann, kazma.
Kaleci var ya 82'lik Ospina'm var da yine çok kötü çıkardı oğlum onu.
Davis ne yapıyorsun Davis?
Bu arada bende Messi var 99'luk arkadaşlar.
Arkadaşlar ben
Lacazette harika bir pas. Olmadı.
Icardi vardı. Uğur Icardi'yi
Irz düşmanlığından <laughs> sildim arkadaşlar.
ırz düşmanlığından sildi arkadaşlar Icardi'yi.
Size hikayesini anlatayım arkadaşlar maç içinde isterseniz. Şu pozisyonu atlatırsam anlatırım. Tamam, anlatıyorum.
Aynen.
Arkadaşlar sene eskiler arkadaşlar. Takvim eskileri gösteriyor.
Oha biçti hocam.
Hiçbir şey yok arkadaşlar. Tamam tamam, boşver.
Ayağıma biçti. Aynen, anlat.
Ondan sonra Icardi çüştoruk.
<coughs> Pardon arkadaşlar. <laughs> Korona değilim. <laughs>
Icardi takım arkadaşının sevgilisini çalıp onunla evleniyor. Şu an çocukları var. Irz düşmanı Icardi diyorum. Allah belanı versin diyorum. Maymun suratlı Icardi diyorum. Şerefsizim böyle. İnsanı çalar mı oğlum manitasını Icardi?
İnsan sevgi
Arkadaşının manitasını. Biz yanlış söyledik. Bizim dilimiz yok. O kadar şey yapmayın.
arkadaşının manitasını çalmış Icardi.
Bu arada az önce güzel bir şut çektim. Messi, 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 Messi.
Abi stopere bak. Stopere bak, stopere bak. Messi daha ne Messi, daha ne Messi.
Arkadaşlar size o kadar iyi bir gol ki. Orta saha çizgisinden aldım topu. İzleyelim. Bu arada geçmek yok şeyleri. Söyleyeyim yani. Hiç sinirlenip geçme.
Tamam, gol sevincine geçtik. Bakın. Aa, o kadar göstereyim. Arkadaşlar. Messi lan niye geçti?
İşte.
Küçükken işte arkadaşlar. Az önce nasıl çıkardı onu benim kalecim hiçbir fikrim yok. Griezmann'ın vurduğunu. Boş kaleydi lan nerede?
Arkadaşlar 22 yaşında 90'lık Talisca'm var.
Benim de 22 yaşında 88'lik Onyekuru'm var. Trivela vurdu, Onyekuru olmadı.
Benim Romeo
Onyekuru'nun hızı bana birazcık az geldi arkadaşlar. 95-96 hızı olmasına rağmen. Gücü az olabilir.
La hayır, Lacazette, Romeo.
Lacazette. Of, Romero ne zaman çıkardı? Kaçlık dedi.
Ne bileyim ben kaçlık oğlum ya.
Ne bileyim.
Talisca ne yapıyorsun?
Aa, ben çok yanlış yere attım. Bu arada o kadar taktik bilmiyoruz. Şey yapmayın.
Diğer hesaplarımızda çok iyi oynuyorduk da. Diğer hesaplarımızı kaybettik.
Bunlar benim mesela yüzlük Maradona'm vardı. Ronaldo'm vardı.
Benim 99'luk şeyim Mbappe'm vardı.
Ha dur, ben efsane yaptım. Sterling vardı arkadaşlar bende, tamam mı? 96'lık. Abi bir insan 10 kişi içinden geçip plase vurduğunda gol olur mu ya? Doruk ağlatıyordu beni.
Arkadaşlar benim de Dani Ceballos'um vardı. Size golünü maç sonu gösteririm.
Abi bana orta sahanın birazcık ilerisinden bir çakmış var ya.
Arkadaşlar orta sahanın biraz daha ilerisinden Uğur'a bir çaktım ben.
Griezmann. Ama ne çakış.
Bir de free kick'ten.
Ama gerçi o kadar iyi bir çakıştı ki arkadaşlar.
Uğur hayatındaki en güzel golünü yedi o zaman.
Alkışladım. Ayakta alkışladım. Çünkü çok güzeldi abi.
Gol! Arkadaşlar bu kadar sade bir golü göremezsiniz.
Çok <laughs>
İmkansız böyle bu kadar sade golü görün.
İşte kaleciler mal olduğu için. <laughs> Bak bak kaleciye bak.
Bakın bak çok sade, bak bak bak.
Lan top şeye giderken, top kaleye girerken 4 bölümlük dizi çekiyor.
Aynen.
<laughs>
Lacazette, Blin.
Şu Onyekuru niye bu kadar yavaş koşuyorsun be kanka?
E şimdi sıçtın ağzıma. Uy.
Oğlum Onyekuru sakin ol reis.
Romero. Arkadaşlar bu arada az önce Romeo dedim kalecime.
Doruk. Romeo ne lan? Bir masalda mı? Oo, Talisca. Çüş. Ben ne yaptım? Aa, Talisca yaptı.
Hayır ben vallahi bir şey yapmadım abi ya.
Hayır sen yaptın.
Ya abi ben bir şey yapmadım ya.
Oğlum bu arada bana göre de ben yaptım.
Ya sen kullanın.
Neyse. Bu arada maç 10 dakika uzatma var, penaltılar var. Doruk bir videoyu durdur gelelim.
Tamam. Ne arkadaşlar neden durdurduğumuzu bilmiyoruz.
<laughs> Niye durdur? Of, bu arada harika şut çektim. Bir izleyin.
Ama Romero'm
Aldım orayı.
olmadı arkadaşlar. Parmağım çok acıyor. Etim soyuldu. Oynayamıyorum.
Ha bahaneye bak.
Vallahi bak.
Reko.
Ama bak valla.
Ana vallahi soyulmuş lan.
Çok acıyor. O kadar.
Arada oha yapmayın çocuklar.
Öyle bir küçük ki ama
Deko adamsın Deko. İzleyelim arkadaşlar hemen. İşte bilmiyorum. Deko tak diye köşeye. Deko adamdır abi.
gerisi yalandı. Daha birinci yarı bitmedi Uğur Reis.
Deko birinci yarın oğlum, ilk yarı dedim sen. Yine o kadar sayıda gol. Talisca'da bak şöyle bir şey var. İyi şut çekiyor ama adam geçemiyor.
Ama top kaptırıyor.
İşte onun gücü az.
Gücü az değil. 20-25 yaşında.
Gücü az derken o değil lan, özelliklerden. <laughs> Böyle cringe oldu ya. Ters ayak vuracağım ama.
Hayır. Şimdi kesin TikTok'a çıkacağız arkadaşlar. Cringe yaptık.
Hadi gol.
Cringe oldum ama.
Hadi ya. Küfür etmeyin amına koyayım ya. Espriyi anladınız mı? Tövbe tövbe. Tövbe tövbe tövbe. Of, Selimovic. Selimovic Selim Paşa'da yaşıyor bu arada.
Aha kesin.
Oğlum ben gördüm geçen.
Nerede gördün?
Selim Paşa'da.
Sen Selim Paşa'ya mı gittin?
Hayır. Yani ona inandın da buna mı inanmadın doruk? Selimovic'in Selim Paşa'da yaşadığına inandığında benim oraya gidemediğime mi inanmadın? Tamam, boş yapmaya gerek yok. Niye boş yapıyorsunuz doruk? Ananı satayım. Ananı. Bu arada R. James diye adam var. Baş adını bilmiyorum. O adam bakın çok güzel adam. Hadi.
Uğur adama yaşamaz mısın?
Bu arada Doruk'un adı Gazi oldum IQ.
Evet arkadaşlar.
Benim adım da Hamsi değil. Dur bir dakika, takımlarda bir değişiklik.
Şöyle bakalım. Takımlar değişikliklerim yapalım gelelim.
Bak.
Arkadaşlar tekrardan geldik. Benim takımım böyle.
Benimkini de göster ama.
Uğur'un takımı da böyle.
Aa, değişiklik yaptım gözükmüyor.
Evet arkadaşlar, değişiklik yaptığı gözükmüyor.
<laughs> Tamam.
Hadi bakalım başlayalım. Ah, sırtıma dallar batıyor arkadaşlar.
PUBG videolarına yakında başlayabiliriz zaten. Ha, PES 2021 çıktığında mobili büyük ihtimalle bayağı onu çekeceğiz.
Yani yakında,
Bayağı.
yani öyle böyle değil bayağı.
Bayağı.
Ospina.
Günde yok. Okullar açılırsa o kadar atamayız ama.
Günde 2 tane 3 tane falan.
Aslında okullar açılırsa da bir gün falan açılır o yüzden. Gulli. Bu arada Gulli Legends arkadaşlar.
Arkadaşlar okulların açılmasını istiyor musunuz?
Ben istiyorum çünkü günde bir kere gidiyorsun bitiyor.
İstiyorsanız yorumlara bakın arkadaşlar. Yani yorumları yazın.
Ben istiyorum çünkü günde bir kere gidiyorsun bitiyor.
İnternet niye kastı acaba?
İnternet kasmadı acaba? Hadi gari beni keşfedin. Bu golü de ben böyle yedim.
İlk peki. Yani bu gol de öyleydi.
<laughs>
Tamam. Gol attık işte yani böyle boş bir gol.
2-2. Lan oğlum bileyim ben neyse. 2-2. Maç iyi geçiyor ya.
Aynen iyi ama ben keşke uzak...
Oha be.
Talisca, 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 Talisca. Ne yaptım be Talisca be?
<laughs> Bir de şutları iyi dediğimiz adama bak.
Çünkü sol ayağına denk gelmedi.
Kornerdeyse kötüdür.
Korner hadi.
Aha.
Aa.
Ama
Arkadaşlar sizin için 1 GB'ımı yiyorum her videoda.
aynen ben kayıt almıyorum. Niye alayım ki oğlum? Niye alayım kayıt? Söyleyeyim bana. He olsa.
Ya.
Dur. Burrrr gibi offside'e girmişsin. Hala bize burada geyik yok.
Ben mi girdim? Şey girdi. Evet arkadaşlar ufak bir şey oldu.
Devam ediyoruz.
Tekrardan geldik arkadaşlar.
Şimdi ben birazdan gol atarsam Doruk diyecek ki saymıyorum. Az önce bir şey yaşandı çünkü. Sayacak mısın Doruk gol atarsam?
Hayır saymayacağım.
<laughs> Yürü git.
Çünkü az önce benim kaydı durdurdum. Ayağımdan topu aldı. Ben ona alma dedim.
Ama ben de gittim onun defansına attım arkadaşlar. Haksız mıyım arkadaşlar? Çüş. Lan kaleciyi ben yönettim. Bana niye basıyorsun?
Yo, bak faul yaptım. Yani ben basmadım arkadaşlar. Ya.
Bana bas. Bildiğin topa değil bana bastı. <laughs> Arkadaşlar bu arada Doruk'la top oynarken Doruk Talisca'cılık yapacak.
<laughs>
Sonra <laughs> ayakkabısı.
Evet arkadaşlar. Tam Talisca gibi vuracaktım. Ayağımı yere çarptım. Ayakkabı delindi.
Ama sen Talisca'dan daha güzel vurmuşsun az önceki vurduğunda.
Sonra da kazma gibi oynadım.
Aynen sonra birazcık bahaneler mahaneler. Oha
O bahane değildi.
ama o gerçekten <laughs> deliymiş.
<laughs> Uğur da biliyor yani delindiğini. Şimdi bana öyle hiç şey saymıyorum.
Niye?
Çünkü gol olmadı.
Nerelere? Hayır. Telefon tükürük oldu.
Yani espiratör değilim.
Arkadaşlar bize 2 adet Samsung televizyon yollayanlara bir adet sakız veriyoruz. Ekşi yüz. Siz bize 20 bin liralık televizyon yollayın. Git hadi.
Arkadaşlar evet yani diyecek bir şey bulamıyorum yani.
Yedim. Şu an Doruk'un içinden geçtim.
Hadi inşallah geçmezsin. Ah, parmağım çok acıyor, oynayamıyorum.
Lan valla. Lan bir şey diyeyim mi size?
Uğur biliyor parmağım nasıl.
Bayağı kötü. Delinmiş bildiğin parmağım.
Of, ilerleyemiyorum lan.
Doruk atarsam sayar mısın?
Ah, niye saymayayım? Of. Hayır alma.
Gerçekten mi?
Ah.
Gel buraya.
Abi parmağım çok acıyor.
Gel buraya.
Alma alma vallahi. Ay.
Aha.
Arkadaşlar tek elle oynamak zorundayım. Atma sakın, atma. Atma atma.
Hadi atmayayım. Çüş.
Hayır ya. Arkadaşlar tek el oynamak isteyince böyle oluyor.
Da var. Girdim ben bildiğin. Şuna bak.
Yok ya, ne girmesi arkadaşlar.
Şuna bak.
Yok girmedim yani arkadaşlar, kendisi düşmüş.
Lacazette abimizin gözleri yaşlı. Atar mıyım sence?
Hayır.
Oy Messi 95 vuruyor.
Abi Messi 95 vuruyor.
Hadi hayırlı olsun.
Aa gol. Oy. Uf oy.
Ana.
Oy.
Abi nasıl yaptın?
Abi nasıl attı? Abi hayatımda yediğim en kötü gol.
Arkadaş. En iyi gol değil de.
Hayır, en iyi gol değil de yani güzel yedim.
<laughs> İyi yani, gideri var.
Yani arkadaşlar kalecimin boyu kısa biraz.
Evet.
1.20.
Oy.
Kalecimin boyu 1.20 arkadaşlar.
Abi ben o serbest vuruştan gol attım 350. Ben az önce 4 gol yedi, 350 GP aldı. Ben buradan serbest vuruştan gol atıyorum anca 350 GP alırım.
Aynen arkadaşlar.
Hayır. Hayır. Oy.
Ya kazma, bunun adı ne?
Kaleci kalksana.
Yok ya, gerek yok, başlattım.
Başlattım.
Aa, koş Davis, Davis ne yap?
Blind.
Hayır.
Onyekuru bir şey diyeceğim. Lan Onyekuru'ya ver topu.
Lan ya kazma Griezmann zaten
Arkadaşlar penaltılara giderse ben penaltı çekmeyi bilmiyorum bu arada.
ben sanki biliyorum.
<laughs> Ben hiç bilmiyorum he. FIFA Mobil'de size bir... Yok FIFA'yı boşver, biz PES oynuyoruz.
Ay.
Lan Jesus lan ne yapıyorsun? Sizin ben kafanızın organizma.
Arkadaşlar parmağım çok acıyor.
Aynen, o yüzden biraz şike yaptım. Şike yapmayı severim.
Kesin şikedir ha.
Oğlum az önce boş yapamadım.
Biraz daha salla.
Boş yapamadım.
Boş yapamamış arkadaşlar.
3-3 olmuş lan. Doruk şimdi ben sana son dakika gol atarsam ne yaparsın?
Tabii oğlum. Seni öperim.
Hayır tamam canım. Gel lan buraya. Kırmızı şortlu. Aa! Sal bana, sal bana, sal bana.
Arkadaşlar ne olur yorumlarını yazmayın. Ya biz yapabildiğimiz kadar şey yapmaya çalışıyor.
Abi hayır. Aga ne oluyor?
Ah.
Senden çıktı.
Abi son anda niye dokundum ki? Guli guli guli.
Son anda dokunmadın oğlum, zaten topu sen sürüyordun.
Doğru lan.
Lan.
Artı 3. Manyak mısın oyun?
Hocam ne yaptık hocam? Düğün mü yaptık hocam?
Tabi yaptık ya.
Ha.
Sana kaydım yanlışlıkla. Ben kaymadım arkadaşlar yani kendi kaydı, bozuldu oyun.
Biz arkadaşlar bitsin, durduralım gelelim.
Oyun bozuldu. Durduralım gelelim. Evet arkadaşlar uzatmalara gittik.
Arkadaşlar 2 dakika telefonu bırakacağım. Daha başlamadı zaten.
O zaman İzleyin be hemen.
Arkadaşlar az daha gol atıyordum. Bakın izleyin. Burada verdim. Çektim.
Benim defans sizin.
Griezmann kalenin içine girdi. Adamın Ospina'sını attı.
Tamam.
Açayım arkadaşlar ortamı. Oha be, ne yaptım be. Yani ne yaptığımı görüyorsunuz arkadaşlar.
Çüş. Ben açaydım vallahi daha iyi açaydım.
Elim çok acıyor. Yanlış yere gitti. Arkadaşlar biz penaltılara gidip geliyoruz. Yani arkadaşlar yanlış söyledim. Uzatmalara kadar oynayacağız biraz. Penaltıya kadar geleceğiz arkadaşlar. İlk yarı bitti arkadaşlar. Arkadaşlar çok güzel anlarımız oldu ama atamadık.
<laughs> Aynen atamadım.
3-3 bitti arkadaşlar.
3 direk var.
3 tane direkt var.
Şimdi penaltılardayız.
Penaltılara geçtik arkadaşlar. Hadi bakalım.
Bakmayalım.
Bakmayacağız.
Ama yakın durmak zorundayız.
Arkamızı döndük.
Aha, ilk vuruş benden.
Abi ilk vuruş Uğur'dan.
Vurdum arkadaşlar.
Hadi bakalım tahminim doğru mu? Ah be.
Arkadan avladım arkadaşlar.
Yazık oldu.
Şimdi sıra Doruk'ta.
Şimdi bitti.
Ah be.
<laughs> Hadi be. Yes be.
Güzel. Griezmann böyle yapıyor arkadaşlar taraftarları.
Romero mu?
Hadi.
Romero.
Şu an var ya, doğru taraf tahmin ederse %100 atarsın.
Yes be.
Biliyordum. Yes. Hadi.
Hadi bakalım.
Hadi. Belli oldu mu?
Cuerella. Ah be.
Yuuu!
Arkadaşlar Uğur vuruyor bakalım.
Hadi bismillah.
Hadi bismillah. Aynen bismillah.
Vay Messi.
Ay.
Messi.
Ay.
Aa. Aa, arkadan avladı.
<laughs> Arkadan attım.
Çok kolay.
Çakal.
Abi bu %100 atamaz.
Arkadaşlar.
Bu sıfır atar. Ne atar? Attın lan, helal lan.
Ay. Arkadaşlar sizin için 2 GB'ım gitti. 2 GB.
Gitti mi?
Gitti 2 GB gitti.
<laughs> Kaç dakika oldu lan bu?
17.
Vay.
Hadi atama da ben atayım da kazanayım.
Ya Rabbil Alemin. Beko sana güveniyorum.
Arkadaşlar Uğur attı dekoyla.
Aynen. Hadi ya.
Attı dekoyla.
Aa!
Ve ben de attım. Aa, arkadaşlar bu maç bitmeyecek gibi. İnşallah biter.
Aa, bu ne kadar? Abi hayır. Çok yanlış yere vurdum. Oh.
Oh be.
Bir şey değil mi?
Abi.
Ortanın bir soluna vurdum gibi bir şey oldu.
Ne oldu lan?
Yes.
Oğlum kaleciyi zıplattığımda yeşil bir şey çıktı.
Arkadaşlar
Niye öyle oldu?
bu maç bitmiyor.
Yok sen 7 GB yersin ya. Yes. Orta mı tahmin ettim?
Arkadaşlar o orta tahmin ettim ama tahminim yanlış çıktı.
Oğlum ortaya attığında ve tutulması çok kötü bir şey ya. Nereye vurdun ya?
Aa, yanlış yere vurdum arkadaşlar. Ama gol attım.
Kendiliğinden atarlar.
Arkadaşlar Uğur attı.
Kendiliğinden attı.
Kendiliğinden attı arkadaşlar.
Tamam.
Ve tam aynen ortada, aynen kendiliğinden attı az önce.
Çaldım ortada çünkü ben az önce kendiliğinden attı. Ben atmadım. Haydi bismillah.
Hadi bakalım.
Adamın adı ne güzel lan.
Mustafi.
Haydi bismillah.
Orta attı kesin. Abi ne dedim?
Oğlum
Arkadaşlar bitmiyor, bitmiyor. Maç bitmiyor.
bitmiyor. Bitmiyor. Ben yedim. Ya abi.
Yes. Abi maç bitmiyor arkadaşlar. Bu arada ciddi salmıyoruz arkadaşlar.
Oğlum bu kaçta bitecek? Kaç dakika oldu?
19 20 dakika kim izler abi?
25 dakika olacak oğlum. Ne olur Selimovic, sana hiç güvenim yok ama. Oh be.
Aa, atamazsam kazandı.
Hayır.
Atamazsam kazandım.
Hayır manyak, arkanda eşek arası ne kaldı?
Abi atamazsam gitti ki. Oh yes be.
Ya abi ben çok orta tahmin ediyorum ya.
Yes. Evet arkadaşlar Uğur atsın.
Haydi atıyorum. Aa, kalecilere mi geldi?
Ana kaleciler atıyor arkadaşlar. Hadi oğlum 3 2 1.
Attım ben attım. Oh be.
Arkadaşlar ben de atıyorum şimdi.
Hadi.
Ya ben net gol atacağım arkadaşlar. Dur Romero inşallah güzel vurur. Vur be. Yes be.
Hayır.
Arkadaşlar maç bitmiyor.
Aynen be, bitmiyor.
Maç bitmiyor.
Kime yine döndü.
Lacazette. Arkadaşlar Lacazette atarsa bitti işim.
Attım valla.
Ah.
Oğlum daha bitmedi.
Oh.
Sen atamazsan biter.
Ay, atamazsam biter arkadaşlar.
Ne oldu? Hayır.
Yes be. Arkadaşlar 11'e 11. Abi maç bitmiyor. 3 GB olacak arkadaşlar.
Aha. Doruk ben kaybettim. Tebrik ederim.
Aa, yeter.
Sana şey yapmadın mı? Ortada durmadın mı?
Hayır.
Oha. Bekle.
Abi 12 12 arkadaşlar. Başlattım. Hadi atıyorlar.
Hayır. Vurdum gitti.
Ben... Hadi be. Yes be.
Aa sen kazandın ya.
Atarsam kazanıyorum.
Kazandın ki.
Daha kazanmadım oğlum.
Ha atarsın mı?
Atarsam tabii.
Abi. Abi.
Tamam.
Başlattım arkadaşlar. Nereye atacağım abi? Hadi. Hadi abi. Hadi abi. Hadi abi. Aa, attı attı. Abi attım.
Oğlum 20'lere kadar kaç dakika oldu? 25 dakika.
Abi 3 GB'ım gitti.
Abi
Arkadaşlar 13 13. Ne bir şey oldu işte. Hadi be abi.
Leko sana güveniyorum.
Yes be.
Allah senin belanı Allah seni çöp etsin.
Arkadaşlar atarsam kazanıyorum arkadaşlar. Atarsam kazanıyorum arkadaşlar. Ve yes!
Bitti.
Arkadaşlar kazandım.
Bir puan zaten de.
Hele şükür. Bir puanla kazandım arkadaşlar.
Neyse. Neyse.
Neyse arkadaşlar, bu kadar yeter.
Tebrik ederim.
Görüşürüz arkadaşlar. Part 2'nin gelmesini istiyorsanız like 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 like.
Bay bay.